Arkadaşlar merhaba. Geçtiğimiz videoda hatırlarsanız Group Policy ilkeleri yoluyla kullanıcıların kontrol paneline erişiminin nasıl kısıtlanabileceğini gördük. Bu videoda da kullanıcıların C M D'ye yani komut satırına erişimlerini kısıtlayarak bir takım komutları çalıştırmasını engellemeyi nasıl yapabiliriz bunu göreceğiz. Serinin daha önceki videolarını izlememiş olanlar varsa sağ üstte çıkacak kartlardan veya açıklama kısmındaki linklerden bu videolara erişebilirler. Kanalıma abone olarak ve bildirimleri de açarak yeni içeriklerden haberdar olabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar normal şartlarda şu anda bir client makinemdeyim. Bildiğiniz üzere burada C M D yani Command Prompt ya da komut satırı Türkçe makinelerde yazarak burada C M D satırına erişebiliyorum ve burada bir, bir takım komutları çalıştırabiliyorum. Ama bazen bazı sebeplerden ötürü bazı şirketlerde veya kurumlarda bunların engellemesini veya bu kullanıcıları kısıtlamak isteyebilirsiniz. Bazı kullanıcılara, bazı gruplara bunu kısıtlamak isteyebilirsiniz. Şimdi bunu nasıl yapacağımızı göreceğiz. Bunun için öncelikle Windows Server'ımıza geçiyoruz. Windows Server'ımız açıldıktan sonra aşağıda bulunan Server Manager'a giriş yaparak sağ üstteki Tools sekmesi altındaki Group Policy Management ekranına giriş yapıyoruz. Yine aşina olduğunuz bir ekran, hatırlarsanız burada Group Policy objelerimizin olduğu Group Policy Objects klasörümüz var. Bu klasörümüzde öncelikle objemizi oluşturup daha sonra Edit'le düzenlememiz gerekiyor. Burada şuradaki boşluğa veya Group Policy Objects kısmında üzerine sağ tıklayarak New derseniz yeni bir Group Policy Object G P O oluşturma ekranı açılıyor. Burada ben buna isme C M D Restrict olarak isim vereceğim. OK diyorum. Gördüğünüz gibi burada listenin en başına C M D Restrict objemiz oluşturuldu. Şimdi oluşan bu objemizi düzenlemek için üzerine gelerek sağ tıklayıp Edit diyoruz ve karşımıza Management Editor açılıyor. Şimdi burada arkadaşlar kullanıcı bazlı bir ayar yapacağımız için kullanıcılar kısmındaki Policies klasörünün içerisinde Administrative Templates, bildiğiniz üzere Windows'la alakalı birçok ayarı bunun üzerinden yapabiliyoruz. Administrative Templates kısmını genişletiyoruz. Aşağıda bulunan sistem klasörü var. Sistemle alakalı bir ayar yapacağız. Sistem klasörüne bakıyoruz. Aşağıda gördüğünüz gibi bu şekilde bazı ayarlar karşınıza çıkıyor. Burada bir takım ayarlar var. Bunların arasında C M D'yi engelleyebilmek için burada gördüğünüz Prevent Access to the Command Prompt ayarı var. Bu ayar şu anda not configured yani düzenlenmemiş olarak gözüküyor. Bunun üzerine çift tıklayarak düzenleme ekranını açabiliyoruz. Bu ekranda da burada enabled hale getirerek C M D Prevent Access to Command Prompt, Command Prompt'a erişimini kısıtlayabiliyoruz. Burada Apply ve OK diyerek çıkıyoruz. Burada enabled hale geldiğinden emin oluyoruz. Yalnız burada sol tarafta da notlara bakacak olursak dikkat etmemiz gereken bazı hususlar var. Bunlardan birisi, eğer bu policy'yi disable ederseniz diyor veya bunu düzenlemezseniz diyor, user'lar, kullanıcılar C M D exe'yi istedikleri gibi çalıştırabilir ve batch files dediğimiz batch file'ları, batch dosyalarını bunlar üzerinde çalıştırabilir.
Burada da bir not düşmüş. Do not prevent the computer from running batch files. Eğer bilgisayarınızda logon logoff e, scriptleri çalışıyorsa veya işte shut up, shutdown, startup scriptleri çalışıyorsa bu seçeneği devre dışı bırakmayın diyor. Çünkü devre dışı bıraktığınız zaman bu scriptler çalışmayacaktır, engelli olduğu için. Veya işte remote desktop kullanan e, kullanıcılar için. Bunu aynı zamanda bu C M D exe'yi e, yani komut satırını engellediği gibi C M D üzerindeki çalışan işte batch script sistem dosyalarını da aynı şekilde engelliyor. Bunu da bilerek ona göre engellemesini yapabilirsiniz. Şimdi bunu yaptıktan sonra başka bir ayar şu an yapmıyorum. Çarpı tuşuna basarak çıkışını yapıyorum. Burada hatırladığınız gibi objemizi oluşturduk ama bu objemizin bilgisayarımıza ve kullanıcılarımıza etki etmesi için etki etmesini istediğimiz klasörün üstüne gelip sağ tıklayarak Link an Existing G P O diyoruz. Ve karşımıza çıkan group policy objeler arasında hangisini uygulamak istiyorsak onu seçiyoruz. Ben burada e, C M D Restrict seçerek OK diyorum. Burada gördüğünüz gibi muhasebe grubunun altına C M D Restrict kuralı gelmiş oldu. Daha sonra bu kuralı Client P C'mize geçerek deneyelim. Evet, Client P C'mize geçtik. Şu anda group policy ilkeleri yenilenmediği için Command Prompt'u açabiliriz. Gördüğünüz gibi şu anda açılacaktır herhangi bir hata vermeden. Ama burada G P update slash force diyerek e, group policy ilkelerinin güncellemesi komutunu yazar ve enter'a basarsak güncelleme yapıldıktan sonra C M D'ye erişimimiz kısıtlanmış olacaktır. Güncellemeyi bekleyelim. Gördüğünüz gibi güncelleme tamamlandı. Command Prompt'u kapatıyorum. Tekrardan burada arama satırına C M D yazarak giriş yapmak istediğimde gördüğünüz gibi burada bana bir uyarı veriyor. Command prompt has been disabled by your administrator. Yöneticiniz tarafından yasaklanmıştır diyor. Herhangi bir tuşa basınız. Bastığınızda da command satırını kapatıyor. Burada gördüğünüz gibi hiçbir şekilde komut satırına ulaşamıyorsunuz arkadaşlar. Evet, bu videoda da domainimizde bulunan kullanıcıların bilgisayarlardaki e, komut satırı ayarlarına, komut satırına erişimini kısıtlamak için nasıl bir obje yazabiliriz ve bu ilkeyi nasıl belirleyebiliriz bunu gördük. Serinin daha önceki videolarına veya eğitim serisine ulaşabilmek için ekranda çıkan bağlantılara tıklayabilirsiniz. Kanalıma abone olarak ve bildirimleri açarak yeni içeriklerden de haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.